Öncelikle şunu bilelim ve şuna iman edelim ki Kur'an okunan yerlere melekler inerler. Mutlaka gelirler. Meleklerin geldiği yerde ne olur? Rahmet olur, bereket olur, bolluk olur, sekinet olur, güzellik olur, huzur olur. Meleklerin olmadığı yerde huzursuzluk olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okunan evin hayrı artar buyuruyor. Bir hadis-i şerifte devamında şöyle buyuruyor. Oturanları sıkılmaz. Böyle evlere melekler toplanır, şeytanlar kaçıp gider. İçinde Kur'an okunmayan ev oturanlara dar gelir. Böyle evin bereketi, hayrı olmaz. Çünkü melekler oradan uzaklaşır, şeytanlar gelir. İçinde Kur'an okunan anlam ve yorumu ile meşgul olan ev, yıldızların yeryüzünü aydınlattığı gibi sema ehli için aydınlatılır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evlerimizde Kur'an okumaya teşvik ediyor. Huzur mu yok ailenle evinde? Kur'an oku. Allah aranızdaki kavgayı bitirsin. Melekler gelsin, sekinet olsun. Onlar sizin için dua yapsınlar. Bir topluluk Kur'an-ı Kerim'i okumak için bir araya gelirlerse diyor Efendimiz Aleyhisselam, mutlaka melekler onları kuşatırlar vallahi. Ve Allah semada meleklerinin yanında o topluluğu anar diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadis-i şeriflerin sahabe tarafından yaşanmış bizzat delili vardır. Usayd bin Hudayr radıyallahu anh'ın yaşamış olduğu olay bütün hadis kitaplarında meşhurdur. Bu sahabe bir gece Kur'an-ı Kerim okuyor. Bakara suresini okuyordu. Bakara suresini okuyor, okurken atı birden şahlandı. Şahlanınca durdu. Durunca at şahlanmasını kesti. Tekrar okumaya devam etti, at tekrar şahlandı. İki defa, üç defa bu olay cereyan edince atın yakınlarında oğlu Yahya olduğu için at ona bu şahlanmalar esnasında zarar vermesin diye kalktı. Atı biraz daha uzağa bağlamak için bulunmuş olduğu o hurma harmanından uzağa bağlamak için dışarı çıktı. Tam da kafasını yukarı kaldırdı ki bir de ne görsün, gökte şemsiye gibi bir şey, içerisinde ışıklanan nesneler var. Fesubhanallah dedi. Şaşırdı kaldı. Ama gözleriyle gördü. Sabah olunca derhal Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Buhari'de geçen bir hadis-i şerif aktarıyorum size muhterem kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geldi. Olayı anlattı. Gülümsedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O gördüklerin nedir biliyor musun?
Ey Hudayr'ın oğlu dedi. Bilmiyorum ya Resulallah ama şaşırdım gerçekten. Hayatımda hiç görmediğim bir şey gördüm. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, onlar vallahi meleklerdi. Senin sesine gelmişlerdi. Sen okumaya devam etseydin sabaha kadar oradan ayrılmazlardı dedi. Sabaha kadar oradan ayrılmazlardı. Nasıl okumuş ki Usayd bin Hudayr radıyallahu anh, melekler onun sesini dinlemeye gelmişler. İşte şu saydığımız hususlara dikkat ederek okumuş olmalı ki Allahu alem onu dinlemeye gelmiş melekler. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okursanız melekler etrafınızı sararlar buyuruyor muhterem kardeşlerim.